En zor açılan garanti T O T S paketi, yine inanılmaz fazla T O T S paket açılımı ve tabii ki doksan sekiz T O T S Ronaldo avı. Biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bu videoda aylardır uğraşıp beklettiğimiz çok zor kasılan puanı sonunda harcayacağız ve tabii bununla birlikte yine efsane ötesi bir paket açılımı izleyeceksiniz. Birazdan açacağımız paketler için sizlerden rekor bir like sayısı bekliyoruz ve herkes bu videoyu beğenirse rahat bir şekilde iki bin beş yüz hatta üç bin beğeni bile yaparsınız. Dün yine yine efsaneydiniz, bakın gerçekten müthiştiniz. Bugün de bizce yapacaklarımız için rahat bir şekilde üç bin like bu videoyu da yaparsınız. Ayrıca böyle abone olmadan izliyorsunuz da böyle <laughs> efsane videoları kaçırmak istemiyorsanız da mutlaka abone olup zil açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu serimizde bugünün yorumu Recep'ten geliyor. Recep'in nicki bizim kanalda yorumlar kısmında bu şekilde gözüküyordu. Biz de onun için profiline girip ismini gördük. O ismini söylemek için. Demiş ki Recep, like kasmak için yapıyorlar diyordum. Da doksan dokuz milyar doksan yedi Çakava doksan yedi doksan altı Malen aynı paketten çıktı like atmaya başlayınca.
Yani gördünüz, Recep bile artık like atmaya başlamış. Helal olsun Recep. Hayırlı olsun bu arada. Çok da güzel ve yorumlarınız devam ediyor. Çok da güzel paketlerinizi görüyoruz. Çıkardığınız şansınızı görüyoruz. Yani like atınca oluyor herhalde. Biz onu anlıyoruz artık.
Ben
Ve hala yine bu şekilde like atıp sonrasında paket açıp veya öncesinde hani bu şekilde çıkardıysanız da mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şimdi ilk olarak Enes hesabıyla başlayacağız ama açacağımız o emek gerektiren ve aylardır beklediğimiz aslında o paketi bir önce gelmek istiyoruz ve o paketimizi biliyorsunuz zaten. Buradaki bu elli puan açılan doksan altı doksan dokuz satılabilir bir T O T S paketi. Bunun için hatırlayın, yani bu puanı kastığımızda Pogba hesabında şu anda burası sıfır ama öbür tarafta puanımız var zaten. Ve yani bayağı bir beklemiştik, beklemiştik çünkü iyi bir paket de gelmiyordu istediğimiz, hani bu puana değecek.
evet.
Ve sonunda aslında bu puana uygun diyebileceğimiz bir paket geldi.
Yani.
Yani tabii ki doksan altı doksan yedi yüksek ihtimal ama niye doksan dokuz yani çıkmasın diyebiliriz. Bir bakarsınız doksan sekizden satılabilir Ronaldo.
Yani. Hı hı.
Sonra bir derece yaparız üç milyar. Mesela şu an kaç para bilmiyorum ama ilk başta o kadardı.
Yani bilinmez hocam.
Yani bunun için bir de sizden hatırlarsınız geçen günkü bir tane videomuzda like hedefi istemiştik ve zaten onu da yapmıştınız ve tabii ki ona karşılık da sözümüzü her zaman olduğu gibi tutacağız ve bu paketi birazdan açacağız. Umarız güzel şeyler çıkarız.
İnşallah.
Yani bakalım, göreceğiz. Sizler bu arada tekrar söylüyoruz. Eğer bu paketi açtıysanız ne çıkardınız onu da yorumlara yazın. Umarız güzel bir şey çıkarmışsınızdır. Şimdi ilk olarak takasla başlayalım, mağazamızdan başlayalım.
Bence takas başlayalım.
Tamam, takasımızla başlayalım ve tabii ki Ronaldo'muz devam ediyor. Aranızda hiç Ronaldo çıkaran var mı bu arada, onu da yazın yorumlara. Şimdi bununla başlıyoruz değil mi?
Evet. En azından istiyorsan bir videoda şey de yapabiliriz. üç hesapta bu Bundesliga Tots'u geldi ya şimdi yeni.
Ne yapalım? Evet.
Yandaki takasların hepsini birden de yapabiliriz.
Evet, onu da doğru bak. Mesela onu ilk olarak biz Justin'le yapmıştık.
Bir videoda.
Şimdi mesela Pogba veya Enez'le yapabiliriz sırayla.
Ha, olabilir.
Bu şekilde gidebiliriz. Güzel de olur. Yani herhangi hangi hesapta yaparsak o hesabın stoğu çok artacak.
Hı hı.
Hani özellikle doksan dört açısından.
Hı.
E, olabilir bu arada, öyle güzel bir şey yapabiliriz. Şimdi Mainoo'yu ben onu söyleyecektim.
Ma Maino'yu ver, bir şey olmaz. doksan beşi ver.
Verebiliriz ve bu arada son günlerde, yani bu Bundesliga geldiğinden beri dün ve bugün işte ne çıkardınız? En iyi Bundesliga'dan kimi çıkardınız? Aynı şekilde Ronaldo, hani alt liglerde dahil buna yorumlara yazın.
Ronaldo çıkardınız mı Ronaldo? Suyu yaptınız mı Ronaldo çıkarınca? Onu da yazın.
Yapmışsınızdır bu arada.
dört oyuncu.
Geliyor mu o zaman? Hadi üç, iki, bir.
Portekiz görünce bay bayılabilirim.
Portekiz görünce çıldırırız. Ha, hadi. S N T. Yine mi? Yok, gelmedi. Evet. Buradan doksan dört ile başlıyoruz. Goretzka dün bize çok çıktın be. Bugün bu sefer Savic yine gelmiş ve Anton var arkasında.
Goretzka şey paketlerde şey çıkıyor. Yani Goretzka garantili paket. En az bir tane var.
Harbiden öyle. Tamamdır. İlk paketimiz bu şekildeydi. Burayla işimiz bitti. Şimdi geçiyoruz mağazamıza.
Evet.
Geldik buraya. üç bine başlayalım mı?
Başlayalım Enes hocam.
Bakalım üç binde şansımız doksan üç mü yoksa ya daha yüksek bir şey görür müyüz? Ve gidiyoruz.
Evet bakalım.
Bakalım. İspanya kim bu?
İspanya.
Sol.
Grimaldo, Grimaldo! doksan sekiz, doksan sekiz, doksan sekiz, doksan sekiz Grimaldo.
Ne? Ne? Oha! Şaka! Bak bu ne?
Yeah! Enes hesabı. Enes hesabı yine. Dün, dün balık Enes'e çıkmamış mıydı?
Bu nasıl oluyor ya?
Dün balık Enes'e çıkmamış mıydı? Tamam.
Evet.
Oo bak bak o ilk defa bu.
Enes abi Bundesliga'yı yok edecek herhalde.
Bu paket Enes hocam şu ana kadar bizim bu kaç bir gerçek
İlk kez. Yorumlara hep yazıyorsunuz. üç binden şu çıktı, dört binden şu çıktı, müthiş paket. İşte like'ımı attım, üç binden şunu çıkardım. Bir kere bile en yüksek doksan altı geldi bize burada.
galiba doksan altı Salah falan gelmiş olabilir.
Bu ne? Çok iyi.
Hayırlı olsun Enes hocam. Vallahi mükemmel ötesi.
Obo, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Bu ne ya oğlum, dördüncü oyuncu bak, sıralama dördüncü oyuncu. Baktığında en iyi ikinci oyuncu doksan sekiz olarak.
Tabii ki.
Oha. Şaka değil mi ya, biz üç bin açtık değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun Enes hocam. Evet hocam.
Hani sanırsın beş yüz açtık da çıktı böyle. Vay be, doksan üçten.
Beni şaşırttı.
Bu nedir?
Rekorumuz hocam yine bak yine. Yine rekor.
Harbiden öyle. O zaman hazır şansımız var. Umarız devam eder mi?
Evet hocam.
Geliyor muyuz buraya?
Evet.
Ve şimdi.
Şimdi e, diğer paketleri o e, gösterim paketleri hocam.
Ha ha ha.
Bir
Çok ne kadar harcamışım biz? kırk.
otuz üç bin puan harcadık.
Ha kırk otuz aynen doğru.
Şahsen tavsiyemiz şu. Çok fazla puanınız yoksa biliyorsunuz bu puanlar Şey emekle kasılıyor yani bakarsanız. Yani o kadar uğraşmanız lazım. Zaman harcamanız lazım. Bize tavsiye şu. Gidip bu doksan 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 yedi iki bin beş yüz puanlık ve doksan üç doksan yedi paketlerini açmayın. Değmez. Çünkü doksan dokuz bile yok içinde. Gidecek, geçen gün gördünüz hepsinden açtık. İkisinden de açtık. İkişer tane hem de çıkan minimumları.
Evet.
Gördünüz. Değmez. Onun için puanınız varsa on bin puana bu doksan doksan dokuzu açın.
Direkt onu.
Daha mantıklı.
Diğerlerine bakmayın bile.
Diğerleri bekletin. <clears throat> Yazık etmeyin puanınızı bizce.
Bakmayın bile. Diğerlerine bakmayın. O zaman hazırsak geliyor. Buradan ne çıkardığınızı yorumlara yazabilirsiniz özellikle yani bu paketten diye. Division Rivals paketinden. Dün gördüm birkaç tane yorum vardı aranızda hani yüksek çıkaran ama yani umutlu muyum pek bu paketten değilim çünkü
Çok karışık. Şey, ikilik var.
evet.
Acaba haftaya yeni Fransa'ya gelecek galiba haftaya.
Eklenir mi acaba?
Bilmiyorum.
Eklerse güzel olur.
Ama eklenmesi hem güzel hem kötü.
Ama düşünsenize her hafta yenileniyormuş bu.
Ya şimdi mesela Fransa yine Mbappe tostu gelir Enes hocam. Mbappe çıkarmak için açarsın. Bir dünya başka Fransa tostu çıkar.
Düş, ama düşünsene, her hafta düşünsene bu paket yenileniyormuş.
Olabilir. Çok güzel olur.
Güzel olur bu arada.
Güzel olur. Hadi bakalım.
İlk paketimiz geliyor. Division Rivals bedava kısımdan İngiltere sağ bek.
İngiltere.
Evet. doksan dört ile başlıyoruz ilk başlangıcımızı.
Ben beyaz.
doksan dört Ben White ile başlıyoruz. İkincisi gelsin mi? Gelsin.
Gelsin hocam.
Ve ikincisinden
Evet.
hangi ülke? Stoper, stoper, stoper. Bu kim? Bu kim? O Simon, Simon.
Kaçgen?
Aa, doksan dört müymüş ya? Evet, doksan dörtmüş. İkincisinden de doksan dört. Yani bize doksan dokuz gelmez buradan, değil mi? Bakalım. Üçüncü hakkımız ve bu hesabın son hakkı yine bir sağ bek.
Yine İngiltere.
Evet bakın bu hesap, ay bu hesap da değil aslında. Bu hesap diyoruz da az önce ne çıkardık?
Evet.
Yani bu paket bize yok, hayırlı gelmiyor. Bu pakette bir şey yok bize.
üç doksan dört.
Yok.
İkisi Ben White.
Harbiden öyle. Buraya işimiz bitti mi? Başka bir şey kalmadı değil mi?
Yok hocam bitti.
Tamamdır. Bu hesabı işimiz bitti ve gerçekten güzel başlangıç yaptık. doksan sekiz yeni çıkardık. Şimdi ise geçiyoruz Justin hesabımıza. Ve geldik Justin hesabındayız. Tabii ki burada da yeni bir takaslarımıza başlayalım. Ve Tots'a geldik buraya. doksan dört artı ve buradan dört tane oyuncumuzu verdik. Ve bakalım buradaki oyuncularımız dört tane mi? üç tane mi?
dört oyuncu.
Hayır, haydi gelsin. Haydi.
Evet.
Gidiyoruz.
Evet.
Evet, S N T M O stoper. Ne? Oğlum ne oluyor bu ara bize?
<coughs> Öleceğim. Ay. Bu ne?
Bu ne?
Şey.
Oğlum boğazım ağrıyor. Daha çok ağrımaya başladı. Bu ne ya? <clears throat> Bu ne?
Bağıramıyorum. Benim de boğaz, benim de boğazıma buram ağrıyor, göğsüm ağrıyor biraz. Bu ne ya?
Şaka mı? Gerçek mi ya?
O kadar güzel ki şu Almanya'nın gelmesi.
Wow.
S N T, Meyos, orta saha, şey, neydi? Stoper, stoper. Bu ne?
Hocam bir Hocam bir Kohler kaldı.
Arkada bir Ronaldo gelirse var ya. Harbiden ve daha ikinci gün, ilk gündeyiz ma? İlk günde mi oluyoruz? İkinci gün.
İkinci Perşembeyi sayarsan ikinci gün.
Arkada Ronaldo gelir mi?
Gelir.
doksan sekiz gen. Ya Müller inanılmazsın. Arkada.
Oo, aa, rekor, rekor, yine rekor.
Oha. İlk kez.
Yine rekor. Yine bizim için rekor Enes hocam. doksan dokuzun ikon arkasında ikon, yine bak bugün rekorları kırmaya devam ediyoruz.
Artık açtık.
Kırmadığımız rekor kalmadı bu arada. Bak vallahi bak kalmadı.
Oy.
Düşün bak. O doksan üç bin cevher paketten doksan sekiz hiç çıkaramamıştık, çıkarmıştık. Çıkardık şimdi.
Bu ne?
Bugün de ikonun arkasından hiç doksan dörtten başka gen çıkmamıştı, çıktı.
Müthiş oğlum, bu ne?
Vallahi bak bakın her gün bu takası yapabil, yapabil, yapın, yapın.
Harbiden yapın ya. Yapabiliyorsanız yapın.
Mutlaka satılamaz matılamaz boş ver, koyun oynarsınız.
Ve yani doksan dokuz yine çıkardık. Bu videoya doksan dokuz için yani üç bin like değil dört bin beş bin like bile gelir yani.
doksan Enes hocam baş şimdi. Şeye doksan sekiz geldi. Just, Enes, Enes'e doksan sekiz.
Evet.
Şey Pogba'ya, Just'e doksan dokuz. Pogba'ya acaba kaç gen gelecek? yüz gen. Şaka şaka daha yüz gen yok ki.
Oo. Evet yani gerçekten inanılmaz. Yani Müller beş bin like hak ediyor ya gerçekten.
Bence de. Hocam bu arada bakın yine Goretzka'da çıkmış.
Goretzka her zaman olduğu gibi hoş geldin diyoruz ona da.
Anton da var yanında.
Yani az önce doksan sekiz, şimdi doksan dokuz, harbiden sırada yüz gelecek mi göreceğiz.
Vay be. yüz gen var, yüz.
Ve o zaman az önceki bu güzel paketi tekrardan açıyoruz buradan da. Ve bakalım doksan üç verecek gibi geliyor ama gidiyoruz ve
Evet.
bu kim?
Evet.
Müller. Ro-, Ro-, Royce Brandt, Brandt, Ro-, Brandt.
Kim bu?
Royce doksan üç.
Ha, Royce şeyin yanında bu arada.
Aynen. Ya evet şeyde var.
Ee, Konate'nin yanında. O Tots şehir bölümünde.
Doğru. Tamam, buraya da işimiz bitti. Şimdi ise geldik az önce üç tane doksan dört çıkan pakete. Yani şans belli. Her şey ortada.
doksan dört. Oğlum bu ne?
Ne? Bir dakika, doksan bir mi oranı bunun?
Bir dakika. Ben hayatımda böyle bir paket oranı görmedim Enes hocam.
Bir dakika bir dakika. O doksan dört doksan dokuz değil mi? Öyle bir paket bulalım şu an, merak ettim. Nerede? Mesela şu an var mıdır? Mesela doksan altı doksan dokuza bakalım. yüzde elli doksan altı şansı. Bak bak.
Öteki doksan bir.
Olaya bak.
Bedava paket var ya, bir de üç bin puan verdiler var ya.
Ondan yaparız zaten. Ondan yaparız zaten.
Affedersiniz de bir de şeyini çıkarmışlar.
Hani bedava diye pakette hiçbir şey vermemek istiyor aslında.
Şimdi söylemeyeyim de. Alın doksan dört takas yapın diyor.
Aynen öyle. üç tanesini al takas.
Bu paketten, bu paketten doksan altı üstü büyük başarıdır bence. Büyük şanstır.
Ve belki çıkarır mıyız? Yok, sağ bek. Evet. Sağ bek, e, White geliyor.
Ben White anlaştım acaba bu paketle?
Yani en ucu, en banko onu koymuşlar herhalde. Hep çıkıyor. Ve şimdi ma kaçgen?
Mahrez.
doksan beş dört mü?
doksan dört. dört diye biliyorum ben. Dün takasa çıkıyordu ya.
Aa doğru. Mağara şey Savic falan. İkincisi de doksan dört. Bakalım üç tane var. Ve üçüncüsünden Romero. Yok, burası gerçekten çok zor. Hani harbi çıkaranlarınız varsa dün de yorumlarda gördüm. Vardı ve gerçekten inanılmaz şanslı olduğunuzu bilin. Bu, bu ne ya?
Evet. Böyle bir oran ben hayatımda görmedim.
Hani doksan beş iyi değil dersin ama çıkma oranına bak yüzde üç, hani imkansız bir şey.
Ya.
Şaka gibi yapmışlar bu paketi. Ve ikinci hesabımızı bitirdik. Buradan da inanılmaz bir şey yaptı ve doksan dokuz gen yine çıkardık ve bu sefer yeni doksan dokuz çıkardık.
doksan dokuz Müller. Evet.
Bakalım Pogba hesabına geçiyoruz. Orada ne olacak? Evet, şimdi geldik en önemli hesaba. Çünkü burada o değerli paketi açacağız. Ama öncesinde bir pazara gelmek istiyorum. Çünkü şu an durum ne? Yani bu yeni gelen oyuncular falan. Bu Ronaldo ilk başta geldi çok pahalıydı. Şu an durumun onu merak ediyorum. beş yüz elli de hala pahalı.
Hala pahalı.
altı yüz küsürden başlamıştı.
Hala
Bakın altı yüz elli dörtten başlamış.
çok pahalı hala.
Mesela şu an Ronaldo'yu alıp dereceli yapınca, yani acaba buna bu fiyatla olan vardır ya. İnanılmaz bir şey.
Var, vardır.
Şuraya bakar mısın? iki nokta yedi milyar. Gerçekten inanılmaz.
Maşallah.
Mesela az önce çıkardığımız Müller şu anda e, çok pahalı değil baktığımızda.
E, ucuz.
Ama şu var. Hani çok coins kasılmıyor ya. O da ondan da olabilir bu.
Evet.
Yani.
Hatırlat. Şu an bir şey merak ettim. E, doksan yedi Totti Gullit kaç paraya düştü? Ne kadar olmuş? Hala pahalı.
Gullit şu anda hala pahalı.
Hala pahalı.
Hala iyi fiyatta. Yani durum şu anda bu şekilde. Pazar değişik ya harbiden. Bazı mesela Ronaldo haricinde diğer oyuncular çok pahalı değil.
Mesela
Totti'yi hatırlayın. Çünkü Totti coins'le kasabiliyordu biraz. Ama şu an o kadar bir pahalı gözükmüyor pazar.
oyun kasım. Hocam bu arada ben şahsen Ronaldo en sevdiğim futbolcu olmasına rağmen Ronaldo'nun bu kartına bu kadar para vereceğime giderim üç tane ger ikon alırım, daha mantıklı.
Yok, çok pahalı ya. Yo, onu yine şey de yapmak daha mantıklı. Buna vereceğin paraya git bütün takasları yap sürekli. Ronaldo çıkarmaya çalış.
Ya, ya para, para, para vermeye gerek yok zaten çok.
O böyle mantıklı.
Hani bir kere yaptım zaten gerisi devamı geliyor.
Ha evet. Aynen öyle.
Aynı şeyi yapamazsın Enes hocam.
Şimdi.
O doksan dört var ya, doksan normal doksan dört gen iste.
Ha ha.
O ikili. Onu yapamayabilirsin.
Doğru. Geldik o zaman buraya. Ve bakalım bu hesabımızda durum neymiş göreceğiz. doksan beş Mainoo'yu veriyoruz. Ve bakalım.
Verin hocam.
Aslında bu toplu hani tüm paketleri bu hesapta yapabiliriz.
Evet.
Oyuncu kalmamış ya. Çok daha güzel olur.
dört oyuncu.
Geliyor ve bakalım bu paketten Almanya mı Portekiz mi? Almanya. Hadi. Yok, gelmedi. Süle.
Schlotterbeck.
Schlöter. Kaç gen?
İyi.
İyi bir gen. Ama fo-, fotoğraf güzel de. Gen şeyine gelmiş ya.
Evet.
O olmamış ya. Ama güzel fotoğraf var.
Evet.
Schlöter'i çık. Evet. Mahrez Disasi olmaya başladı galiba. Goretzka dün öyleydi. Şimdi geldik Mahrez oldu.
Hocam şu an en çok çıkanlar Goretzka bir numara. iki numara Anton'la Mahrez kapışıyor şu an.
Evet. Doğru.
iki numara için kapışıyor.
O zaman üç bin cevher. Bakalım burada şansımız neymiş. doksan sekiz, doksan üç. Şimdi doksan dokuz.
Hadi gelsin. Yok. Yine Reus. Brent yok herhalde. Var mı?
Yok galiba ya.
Evet, arka arkaya iki Reus'u buradan çıkarıyoruz. Ama olsun, iki güzeldi. Şimdi ise geliyoruz buraya. Yine buradan ilk olarak üç bin beş yüze başlayalım. Ve bakalım şansımız neymiş. Bir tane doksan dört üstü görecek miyiz? Onu merakla bekliyoruz ve S N T. Evet.
Bir an, bir an umutlandım, dedim ki acaba sol bek olur mu?
Mujica. Keşke olsa ama olmadı. doksan dörtgenle başlıyoruz. Şimdi geldik ikincisine. Bakalım ikide ne var? Gidiyoruz.
Evet.
Stoper geliyor.
Stoper.
Evet. Zaten başka bir kart var mı Arjantin şu an yüksek genli?
Alvarez doksan üç var.
Evet, Alvarez ama burada yok işte.
Yok o burada.
Burada olan yok galiba şu an. Messi sonra gelir herhalde diye düşünüyoruz.
Yani M L S'te adam geldiğine göre Messi de gelir.
Haydi. Geliyor son hakkımız. Ve buradan kapanışı bir yüksek yapalım mı? Yok, yapamıyoruz. Aa, Foden. Aa, aa, Garnacho var.
Garnacho o, o da doksan dört.
O da doksan dört ama. Evet, o da doksan dört. Doğru bak. Arjantin yoksa dinliyor mu? Ne bu?
Hocam bu çocuk Arjantinli olup da tarihin en büyük Ronaldo'cularından.
Harbiden öyle, çok ilginç.
Herifin maçta giydiği boxer bile Ronaldo'nun markası.
Aynen ha. Şimdi o zaman geldik o efsane final paketine.
Aylarca puan biriktirme
O kadar emek.
uğraşı.
Ve yüzde olarak baktığımızda yani iyiymiş.
Bak, bak mesela bunun oranlarına bak.
Çok iyi. Yani baksana da en düşük olan doksan altı, yüzde elli ihtimalle çıkarıyoruz.
Evet.
Aşırı iyi. İçinde bir şey var mı tahmin?
Hocam benim tahminim
Yani düşük çıkarsa normal karşılayacağım. Yani öyle düşünüyorum ben şu an.
benim ta, be, benim tahminim ne biliyor musun?
Verebilir çünkü.
doksan altı gen Watkins.
Yani satılabilir ya. O biraz üzüyor aslında hani.
Satılamaz doksan paketten doksan dört genden başka bir şey vermeyenler buradan hiç vermez diye düşünüyorum.
Heh. Vermeyen buradan ne verebilir? Yani elli puan gidiyor bakın. Geliyor.
Şu an bu paketi açmak istesen istediğin kadar para yatır, puanı yoksa açamazsın. Öyle bir paket.
O kadar değerli bir paket.
Hani anca puanın varsa açarsın.
Aynen öyle. O zaman gelsin mi?
Gelsin hocam.
elli puan gitti. Evet. Geliyor. Final Boss paketi bu. Harbiden öyle. Final Boss.
The Rock.
O zaman üç, iki ve bir.
Satılabilir.
Geliyor. Satılabilir. Tots. Bakalım kim gelecek. Aa, kaçken ki?
Kobel, Kobel. doksan altı. Kobel.
Evet. Satılabilir.
Ya kardeşim bu takas.
Oley. Bu muydu şimdi ya?
Bu Enes hesabına çıksın, satılamaz çıksın, kaleye koyarız. Enes hesabına kaleci yok. Hala doksan iki Alisson var kalede. Hiç kaleci çıkmıyor oraya.
Bu nedir ya? yüz dokuz milyon mu? Ha?
Diğerleri ne kadar ki?
Niye bu kaleci?
Kaleci az Enes hocam. Tosta kaleci yok kaleci. Vallahi kaleci yok.
Hani?
Bir gece Alisson gelmiş geçen hafta bir de bu var. Kaleci yok ki baksana.
Şaka.
Evet. Ondan pahalı bu kadar.
Ana bu bizim sattığımız fiyattan artmış mı oluyor bu? Biz bunu kaçı sattık? Üç, yo aynı fiyat. üç yüz elli falan sattık galiba.
Hmm.
Bu ne?
E, yüz milyon kastık. Değdi mi aslında değmedi. Daha fazla kasmamız lazımdı bence. Ama yine ben bunu var ya otuz kırk falan sandım.
Kaleci ondan pahalı. Mesela doksan altı şeye bakalım.
Evet.
Tots seçelim direkt. doksan altı yapalım. doksan altı doksan yedi. Öyle daha kolay buluruz.
Niçin?
Hani diğer doksan altılar kaç para ona bakmak için Tots'takiler.
Ha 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 bakalım.
Baksana.
Oha, kırklarda yirmilerde var.
Baksana Taha, Taha baksana yeni geldi daha.
Baksana Guirassy ya.
Şey de öyle, Watkins de öyle.
Bu nedir?
Yine doksan altılardan belki de en iyisi mi? En iyilerinden biri.
Ee, şey var, Frimpong var ama ondan ama evet.
Ha. Frimpong doksan yedi. doksan altının en iyisi bu arada galiba.
doksan altının en pahalısı oluyor.
Evet, De Bruyne de geçmiş. Aynen De Bruyne'den fazla.
En pahalı doksan altı. Yani bakın bu şu anda bu paketten e, Salah da çıkabiliyor değil mi aklında? Hepsi var.
Çıkabilir. Bunda şu an böyle hepsi çıkabilir.
Ha, hepsi var. Ona rağmen aslında yani Guirassy de çıkabilir. Watkins, Rodri de çıkabilirdi.
Yani bence genel olarak kötü ama coins değeri olarak yine iyi çıkarmışız.
Mesela doksan sekiz çıkarsaydık ne olurdu? Şöyle bakalım, merak ettim. E, yakın.
Rice çıkarsa aynı para, Wirtz çıkarsa aynı para.
Kendimizi böyle avutuyoruz yani şimdi bir şey yapmayın da. <laughs> Ama harbi bu ne?
Evet.
İyiymiş yine. Ama tabi bu da çıkabilirdi. Bu da çıkabilirdi. Olsun ama yine açmış olduk ve yani hem sözümüzü tuttuk hem de gördüğünüz paket nasıl. Ama tekrardan söylüyoruz, Division Rivals paketini şu an bizim açtığımızın dışındakileri asla açmayın. Gelip bunlara boşa paranızı vermeyin çünkü doksan yedi gen çıksa bile doksan yedi gene öyle oha diye sevinmeyeceksiniz. Bunu herkes biliyor zaten. O yüzden sakın ama sakın bunlara işte iki bin beş yüz puan bir şey olmaz falan demeyin. Gidin üç bin beş yüz açın. Belki dediğimiz gibi haftalık falan da yapabilirler. Atıyorum bir sonraki hafta geldi yine bir yenilerler. Keşke böyle bir şey yapsalar.
Hı hı.
Ama yani önümüzdeki puanları saklamak, hani elinize tutmak çok daha mantıklı olacaktır.
Evet.
Ve bu videomuzda yine efsane paket açılımı yaptık ve hem en önemli paketi de açtık hem de doksan dokuz gen yeni gelen Müller'i de çıkardık.
Tabii ki.
Harbiden müthiş bir video oldu.
Aynen.
Ve yani videomuzun artık sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.